Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ATP Studio'da stajımın ilk gününde nasıl bir oyun yaptığımı anlatacağım. Bir tane player oyuncum var, ağzı açık olarak seçtim çünkü ağaçtan düşen meyveleri yakalama üzerine puan kazanma anlamında çalışıyor. Ve bu bombalardan da kaçarak puanını koruyorsun arttırmayı. Her meyve topladığında puanı artışa geçiyor. Bombayla karşılaştığında puanın bir azalıyor. Bu şekilde sonsuz devam eden bir oyun. Şimdi aşamalarına bakalım. İnternetten ücretsiz resimler buldum. Bir tane ağaç. Bu karakter de sanırım Armaya karakterinde. Bunu ters çevirdim. Ağzı açık bir şekilde olduğu için bunu tercih ettim. Aşağıya bir çim ekledim. Zaten burada görüyorsunuz yerleştirmeyi. Bu resimleri import ettim kütüphaneme. Daha sonra bu 2D bir oyun. 2D Sprite Asset, onu kullandım. Sprite renderle şekillerini seçtim. Ardından player'ımı sahneye yerleştirdim ve player'ım için hareketini sağlayan bir script'im var. Player SC adında. Bu script burada player'ın hızı, default hızı var. Yön tuşlarıyla yatayda hareket etmesini sağlıyor. Burada da karakterin belirli kameranın açısında kalmasını sağlıyorum. Eksi 8 F ile artı 8 F arasında burada sınırlar içerisinde hareket etmesini sağlıyor. Meyvelerin sürekli oluşturulmasına bakalım. Bunun içinde bir tane game obje oluşturdum. Fruit Spawner diye. Burada Fruit Spawner kendisine bir dizi alınıyor. Bu diziye de Fruits'in prefablarını verdim. Meyvelerin prefablarını oluşturdum. Ve hem player hem de meyvelerde de collider var. Bu da çarpışmaları kontrol ediyor. Çarpışma anında puanın artmasını sağlıyor. Tabii bombada da var. Burada yine meyvelerin hangi aralıkta hareket edeceğini belirliyor. Yine player aynıydı sanırım. Eksi 8 ile artı 8 F aralığında. Ve start coroutine ile bu fonksiyonun belirli aralıklarında çağrılmasını sağladım. Buradan random nokta range ile belirlenen aralıklarda meyve oluşturmamı sağlıyor. Burada da meyveler dizisini atamıştım prefablardan. Hangi meyveyi rastgele seçiyor ve bunu sürekli oluşturuyor while içerisinde. Belirli bir ler destroy ediliyor. Meyveler için de bir kod var burada. Yine player gibi aşağı doğru hareket etmesini sağlayan bir kod var. Sürekli hareketini sağlıyor update içerisinde ve belirli bir seviyede, yani görünürlükten çıkınca da meyveyi destroy ediyoruz, siliyoruz. Burada da meyveyle ya da bombayla karşılaştığını kontrol ediyor. Eğer bizim player'ımız player compiler ile bombanın collider'ı eşleşiyorsa skorumuzu azaltıyoruz. İstersek burada ikisini de silebiliriz. Game over vesaire olabilir. Bunlar geliştirilebilir düzeyde. Aksi durumda meyveyle eşleşirse de puanını arttırıyoruz. Oyun bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.